Oğlum. Ay yok yok. Geçmiş olsun kuzum. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kuzum.
Hurşit.
Buyur yenge.
E gel içeri biraz soluklan.
Yok yenge, gideyim ben.
Nereye gideceksin Hurşit? Gel işte.
Gelmeyeceğim yenge.
Peki sen bilirsin. Teşekkür ederim.
Hurşit? Hurşit iyi misin? Adnan?
Hurşit!
Giresun'un içinde iki sokak arası. Giresun'un içinde iki sokak arası. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası. Üçte bıçak yarası. Giresun'un içinde iki sokak arası. Giresun'un içinde iki sokak Yarası. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Neden sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Neden sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa.
Hadi. Bak ben buradayım, hadi.
Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Neden sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Nedenim sevdiğim düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa.
Hasta dönmüyor.
Dön da dön. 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 Bak ben buradayım. Hadi.
İki kere kalbi durdu. Sonra tekrar döndü. Ama iyileşecek, inatçıdır o biliyorsun İlyas.
Biliyorum Hatice abla, biliyorum biliyorum.
Kapıya gelene kadar kimseye bir şey dememiş. Ee, sonra birden yığıldı kaldı orada direksiyona.
Ne diyeceksin? Adam emanete sadık. Böyle bir devirde öyle bir adam bulmak zor.
Hah. Çok kötü oldum kocam.
Lütfiye evde değil miydi? Sen niye geldin Hatice?
Anlamadım.
Adnan'la beraber Lütfiye gelebilirdi. Hani kötü oldum diyorsun ya, o yüzden.
Öldü öldü. Ne fark eder onunla mı gelmiş, bununla mı gelmiş? Öldü, dirildi, ben ona kötü oldum.
Hepimiz bir gün öleceğiz Hatice. Niye kötü oluyorsun ki? Tamam. Hurşit'in yaptığı şeyi takdir etmiyor değilim.
Ee, e ne konuşuyorsun o zaman?
Senin neden bu kadar büyük tepki verdiğini anlamaya çalışıyorum Hatice.
Sen ne diyorsun be adam?
Elini indir Hatice, kocanla konuşuyorsun.
Benim kocam merhametli, iyi bir insandır. Görürsen söyle. Gelsin bir karısına sarılsın. Nasılsın desin.